Ben Sevdan'ın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor. Ben hiç uyumuyorum. Gecenin efkarı iniyor perde perde. Sevdan'ın hayali vuruyor arada bir içime. Ben Sevdan'ın oturduğu sokakta oturuyorum. Hani şu perdelerinde mavi kuş resimleri olan. Ali Bakkal'ın hemen yanında 17 numara o kırgın hayatın tam ortasında. Hani duvarlarında hala yazılar olan o sokakta, biri gurbetin, biri ihanetin, biri de seni böyle sevmenin hikayesi. Sevdanın camı bana bakıyor, ben cama. Ve bak sen şu seren cama. Pencere önünde menekşeler, hatmiler. Bir de gece sefası, bir de haytalığı adamın. Abi bir de sevdanın hayali vuruyor arada içime. İyi oluyor diyorum. Bu sana iyi oluyor. Arada bir arkadaşlar geliyor. Laflıyoruz oradan buradan. Anlarsın ya güzel abim. İç cebimde bir umut doğuyor. Bir de nereden bulduysam resmi sevdanın. Resimde sevda inadına gülüyor. Sevdam gayri resmi bilmekteyim. Gel ki benim abim biraz da üstümüzde macera güzel duruyor. Yani yakışıyor adama yakışıklı bir sevda. Hayat haybiye vurmuyor yüzümüze belasını. Hayat sokağımızda bir kehribar tesbih gibi. Döküyor tanelerini takır takır yüzümüze. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Ağzında fiyakalı bir ıslık, zulamda ağır yarası sevdanım. Ali Bakkal'ın çırağı Metin anlıyor halinden insanın. Metin, nedir senin niyetin? Kap bakalım abine bir taze ekmek, biraz zeytin. Bu akşam yine odamda efkar var. Anlarsın ya Metin, adamın halından adam anlar. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum. Geceler hiç bitmiyor, ben hiç uyumuyorum. Gecenin efkarı iniyor perde perde. Sevdanın hayali vuruyor arada bir içime. Ben sevdanın oturduğu sokakta oturuyorum.